Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, ekonomi adına siyasilerden de arka arkaya mesajlar gelmeye başladı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan faizlerle ilgili açıklama yaptı. Yıl sonuna kadar faizler tek haneye inecek dedi. Bugün de Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin açıklamaları var. Onlar da enteresan açıklamalar. Bir taraftan da halk davasının dün görüşmesi vardı. Aslında biz burada sık sık dile getiriyoruz bunu. Çünkü Türkiye için gerçekten çok önemli olduğunu düşünüyoruz. O da karar da önümüzdeki haftaya kaldı. Nasıl bir karar çıkar, bizi nasıl etkiler, nasıl zora sokar? Bir de şunu söylemek istiyorum. Dün farklı bir ekonomist Serdar Bey, Serdar Akkaya'yı yayına aldık. Farklı bir ses, farklı bir yorum olsun. Bakalım başkaları ne diyor dedik. Aslında hem Murat Bey'in hem de Bayram Bey'in anlattıklarının tam tersi şeyler söyledi. Sizin de bu anlamda tepkileri olan izleyicilerimiz de vardı. İşte neden Murat Bey yok diyenler de oldu. Murat Bey yine karşımızda, o bizim her zaman başımızın üstünde yeri var. Hep bizimle olacak zaten o istediği sürece. Öyle bir sıkıntımız yok ama Serdar Bey'in söylediklerinin gerekçelerini ve olup olamayacağını da ayrıca Murat Bey'e soracağım diyeyim ve başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Önce şunu söyleyeyim. Biz bilime ve demokrasiye inanan insanlarız. Bilimde de öyledir. Yani herkes her iddiayı ileriye sürebilir, kanıtlarını sunar. Kimin haklı olduğu ortaya konulan kanıtlar ve yaşananlarla belirlenir. Yani böyle otokrat bir şekilde adamın kafasına sopayı indirip sen konuşma, sen yanlış biliyorsun, sen sus demek zaten benim ne kişisel hayatımda ne entelektüel çabalarımda hiç yer verdiğim bir şey değil. Onun için farklı görüşleri dinlemek, onları değerlendirmek, doğru olabileceğine doğru, yanlış olabileceğine yanlış demek bilimsel yöntemin temelidir ve demokrasinin de gereğidir.
Evet.
Bir kere bunu bir kenara koyalım. O yüzden keşke daha fazla işte karşı görüşten insan çıksa, görüşlerini anlatsa, kanıtlarını sunsa, biz de tartışsak. Tartışmanın sonucunda doğru yol bulunur.
Evet.
Birinin dediği olursa oradan sonuç çıkmaz, dayatma çıkar. O yüzden seyircilerimiz de bunu bu kapsamda değerlendirsinler. Sağ olasın, sizler istediğiniz yaptığınız müddetçe ben elimden gelen katkıyı size vereceğim. Bunu ilk başta ilk gün taahhüt etmiştim.
Evet. Evet.
Sonuçta bizim vazifemiz bir kamusal görev olarak, bir aydın ahlakı vazifesi olarak bildiğimiz gerçekleri halka anlatmak, bizim savlarımızı savunmak. Şunu da çok net söyleyeyim, benim iddia ettiğim herhangi bir şeyin yanlış olduğunu iddia eden ispatlayabilirse Ben teşekkür ederim. Bu zaten bilim ahlakının gereğidir. Şimdi Einstein genel görecelik teorisini geliştirdi, kanıtlarını ortaya sundu ve tartışmaya açtı. O günden bugüne fikir tartışılıyor. Doğrulayanlar var, yanlış olduğunu iddia edenler var. Ama sonuçta kanıtlar bulundukça doğru olduğu ortaya çıktı. Ekonomi de öyledir. Herkes her şeyi söyleyebilir. Sonuçta kimin dediği kanıtlanabilirse onun dediği doğrudur.
Evet. Evet. Peki Serdar Bey'in neler söylediğini de soracağım size ama öncelikle ben Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla başlamak istiyorum. İşte FED faiz arttırıyor, Amerika Merkez Bankası bilmem ne yapıyor. Böyle sürekli birilerinin faiz arttırdığından bahsediyoruz. Bizim de düşürdüğümüzden bahsediyoruz. 12'ye kadar düştü de yani bununla da kalmayacakmışız. Temennim odur ki bundan sonraki toplantıda biraz daha indirmek suretiyle yıl sonuna kadar tek haneye ineceğiz dedi faiz konusunda. Ne diyeceksiniz?
Şimdi benim bu konuda
Bu saatten sonra çok fazla... Buyurun.
merak ettiğim şey niye bekliyor? Yani eğer enflasyon faiz yüzünden yükseliyorsa indirsin kardeşim faiz. Tek yetkili adam, yani kimseye danışmak, izin almak, meclisten onay çıkarmak zorunda falan değil. Veya piyasaya sormak zorunda değil. Şahap'a telefonu açacak. Şahap oğlum indir şu faizi diyecek. Topla para kurulunu. Toplayacaklar, indirecekler. Bunu 100 baz puan, 200 baz puan, 500 baz puan indirmekte de bir beis yok. İndirsinler. Ne olacağını görelim. Şimdi dolayısıyla bunu işte şu kadar zamanda şunu yapacağız, bunu kadar zamanda bunu yapacağız demek anlamsızdır. İki, izleyicilerimiz şunu çok iyi bilmeli. Yüksek enflasyonda düşük parayla birine borç vermek servet transferidir. Şimdi ben Recep Bey'e soruyorum. Ben gelsem Recep Bey, ya patron sıkıştım sen de ağasın, bana bir 100 bin lira borç ver, %10'da faiz vereyim, %12'de faiz vereyim senin Merkez Bankası faizi. Bir yıl sonra bu parayı sana iade edeyim desem, teminatını meminatını da versem, Recep Bey kendi cebinden bana 100 bin lira %12 faizle verir mi? Soru bu. Kim verir? Kimse vermez. Ben aşağıya yoruma yazsınlar. Kim bana %12 faize bir yıl vadeli borç verir? Bakayım. Yani beni seviyorlar, izliyorlar. Ya bırak onu. Akraba-i talikattan, eş dosttan alamazsın bu parayı. Böyle bir para vermek demek karşısındaki insana, yani borç alana servet transferi demektir. Yani cebine para koymak demek. Böyle bir para istemek, yani birine gidip de ya kardeşim bana borç ver, ev vereyim abi, işte ben de sana %12 faizle vereyim demek ayıptır ya. Yani adama şunu diyorsun, ben senin paranın etlice bir kısmını deve edeceğim kardeş, kusura bakma. Dolayısıyla faizler enflasyon oranından bu kadar aşağıdaysa bir anlamını kaybeder. İki, servet transferine yol açar. Ne oluyor? Yani bu politika faiz dediği şey, bankalar, özel bankalar, kamu bankaları gidiyorlar Merkez Bankası'na, abi bana borç versene diyorlar. O da vereyim kardeş diyor, al sana şu kadar borç. Bir yılda da %12 faiz diyor. Bankalar alıyorlar o parayı. Hiçbir şey yapmasa devlete gidiyor, %24-25'le satıp %100 para kazanıyor. Bu muazzam bir para. Vatandaşa %30-40'la satıyor. Şirketlere %30-40'la satıyor. Ya hiçbir şey bilmese gidip Amerikan tahvili alsa adam gene para kazanıyor. Dolayısıyla bu Kamu kaynaklarından bankalara, bankalardan da başka kişilere fon transferidir. Yani sen gidip de fon değil pardon servet transferidir. Sen gidiyorsun kamu bankasından %20 faizle borç alıyorsun. Enflasyon %200. Bir sene sonra o borcu iade ediyorsun. Ne oldu kardeş? O parayı almayı becerebilen, çünkü herkese vermiyorlar bunu, servet sahibi oldu. Şimdi marifet mi?
Evet.
Marifet bak Ebru, faizleri düşürmek değil. Marifet enflasyonu düşürmek. Enflasyon düşürünce zaten faizler otomatikman düşer. Kimse enflasyonun çok üstünde faiz vermez. Öyle bir gereklilik duymaz çünkü.
Evet. Hele ki diğer ülkelerde aynısını yapıyor. Enflasyonu düşürmek için faiz yükseltiyorlar. Enflasyonu düşürdükten sonra muhtemelen onlar da indireceklerdir zaten.
Yani Rusya da bunu yaptı.
Peki, evet. Peki sadece Erdoğan değil, dediğim gibi Hazine ve Maliye Bakanı da açıklama yaptı bugün. Modelin en önemli saç ayağı TL'ye güveni arttırmaktır dedi. Yeni ekonomi modelini uygulamaya almasaydık durgunluk ve buna bağlı birçok sorunla karşı karşıya kalacaktık dedi. Bu arada bir de Hazine ve Maliye Bakanlığı Akademisi Başkanlığı kuracaklarmış. Tabii nasıl bir akademi olacak orasını da bilmiyorum da.
Yani bunlar kurum kurmayı ve bina yapmayı çok seviyorlar. Tek marifetleri bu. Yeni bir kurum kuruyorlar. Yeni kuruma yeni adamlar alıyorlar. Aldıkları adamlar kendi arkadaşları. Eş, dost, akraba, tarikat. O beni çok ilgilendirmiyor ne yaptıkları ama şimdi şeyde doğru söylüyor. Eğer herkesin önünde iki tane seçenek var. Bu Amerika'nın da önünde bir seçenek var. Avrupa Birliği'nin de önünde bir seçenek var. Enflasyona mı razı olacaksın? Durgunluğa mı?
Hı hı.
Eğer sen enflasyonist tedbirleri, yani enflasyonu durduracak tedbirleri alırsan bunun bir durgunluğa yol açacağını bugün ekonomiyi iyi kötü izleyen herkes biliyor. Ama başka çare yok. Yani bu işte kansere yakalandıysan ameliyat olacaksın kardeşim. Ameliyat acı verecek, ameliyat canını yakacak, ameliyat zorlu bir süreç ama başka türlü kurtulma şansın yok. Öbürü idare-i maslahat. Yani işte al aspirin, şu ottan kullan, şu işte karışımı iç, inşallah iyi gelir diyorsun. Bu sefer müdahale edilebilecek noktayı geçiyor. İş hiperenflasyona gidiyor. Yani büyüme önemli bir kavram değildir.
Evet.
Önemli olan kavram kalkınmadır. Enflasyon bir kere bir de büyümeyi de doğru ölçemiyorsun. Yani enflasyonu doğru ölçmenin için büyüdük mü büyümedik mi?
Hı hı.
Arkadaşlar büyüdük diye atıp tutuyorlar ama ben şunu söyleyeyim. Dolar bazında bir baksınlar bakayım. Dolar bazında büyümüşler mi küçülmüşler mi? Dolar bazında küçülürken Türk lirası bazında büyümenin ne anlamı olabilir?
Evet.
Bu da işin diğer yanı.
Evet. Peki Murat Bey, herkes 1 Ekim'e dikkat, 1 Ekim'e dikkat başlıkları atıyor. 1 Ekim konuşuluyor. 1 Ekim'de ne olacak? Bize biraz anlatır mısınız?
Şimdi Ekim ayı itibariyle son çeyreğe giriyoruz. Son çeyreğe girerken rezerv paraların sahibi olan ülkeler paralarına değer kazandıracak, enflasyonu kontrol edecek adımlar atıyor. Bu atılan adımların kırılgan, ekonomisi kırılgan ülkeleri çok sıkıntıya sokacağını da herkes söylüyor.
Hı hı.
Şimdi bu önemli. İkincisi bu son çeyrekte bir durgunluk. Ekonomilerde bir durgunluk olacağı. Çünkü enflasyonla mücadele ister istemez bir durgunluk sürecini söyleniyor. Bu da böyle yüksek borç çevirmek zorunda olan, dış borç çevirmek zorunda olan Türkiye gibi ülkeleri daha da zorlayacak. Şimdi tatil sezonu bitti. Yani Eylül ayı itibariyle Türkiye'ye yoğun tatilcilerin gelişi ve döviz gelişi azalacaktır bitmese bile. Ama hem dış borç ödemelerimiz var hem de ithalattan kaynaklanan ödemelerimiz var. Şimdi kurlar bu kadar düşükken bu ayda mesela Eylül ayı içinde dış ticaret açığı çok yüksek gelecektir. Netice itibariyle son çeyrek zor geçecek. Geçen senenin son çeyreğini andırıyor. Hatırlarsanız geçen sene de faiz düşürene kadar kur böyle 7-7,5 arasında seyretmişti falan. Sonra bir takım olaylar tetikledi. Aralık ayında yaşanan olaylara kadar iş gitti. Yani benzer bir sürecin yaşanma olasılığı çok yüksek. Herkes Ekim'i o yüzden işaret ediyor.
Şimdi gelelim dün akşamki konuğumuza. Farklı ses, farklı yorum dedik. Serdar Bey hem dolar hem altın hem de konut ve arabanın düşeceğini rakamlarla söyledi. İşte dolar 14.60'a, gram altın 7.97'ye, 2023'ün ilk çeyreğinde de hem araç hem de konutlarında %30 geri geleceğini söyledi. Dolar için argümanı şu, Aralık'ta olanların yeniden yapılabileceğini söyledi. Yani ekonomide bir matematik olması gerekiyor fakat Türkiye'deki ekonominin bir matematiği yok. O yüzden Türkiye'de olabilir dedi. Vatandaşın yeni talebi yok, dolarize olamıyor çünkü elinde para kalmadı. Diğer taraftan Londra'daki swap piyasasında TL faizi yüzünden aynı işlemler yapılamıyor. Türkiye'deki piyasalarda sığ piyasalar şöyle yapabilirler: döviz tevdiat hesaplarındaki paraları TL'ye çevirin, işte belirli bir dönem için size %50 faiz veririz derlerse bu baskılayabilecekleri, düşürebilecekleri parayı buradan amorti edebilirler şeklinde bir argüman sundu dolar olarak. Ne dersiniz, bu yapılabilir?
Şimdi her ekonomist öngörüde bulunurken bir takım temel varsayımlarda bulunur. Ekonomi çünkü ciddi bir bilimdir. Bir varsayımın vardır. Şu olursa şu olacak diyebilirsin. Doları iktidar isterse bugün 1 liraya da düşürebilir. Yani adam der ki kardeşim der, ben dalgalı kur rejiminden geçtim. Kambiyo, serbest kambiyo rejimini de kaldırdım. Bundan sonra 1 dolar 1 liradır. Bunu demesinin önünde hiçbir engel yok. Fakat sonra ne olur?
Evet.
Bütün mesele o. Dolayısıyla burada arkadaşımıza Serdar Bey'e şunu söylemek lazım. İktidar bugünkü koşullarda doları indirmek veya euroyu indirmek istiyor mu? İster mi? Çünkü indirirseniz Türkiye'deki bütün işletmeler batar. Yani bakın orada bir algı operasyonu yaptılar. Geçen seneki operasyon bir algı operasyonuydu. Vatandaşı korkutup dövizini bozdurmak için yaptılar. Vatandaş korkup dövizini bozdurmadı. O Aralık ayının 1'iyle Aralık ayının 20'si arasındaki geçen süreçte kur yapay bir şekilde yukarıya çıkarıldı. Tahrik edildi piyasalar. Muhtemelen bir takım manipülasyonlar yapıldı.
Hı hı.
Kur 18.30'u resmi piyasada hiç görmedi zaten. 18.30'u gayri resmi piyasada bir ara gördü. Sonra kur korumalı mevduat vesaire diyerek arka kapı satışlarıyla kuru düşürdüler. Ne kadar düşürdüler? Ne kadar zaman düşürebildiler? Sadece birkaç gün düşürdüler. Yani anlık bir çıkıştı ve tekrar düştü. Geçmişte biz bunu çok yaşadık. Hikayesini, Papalam hikayesini sizin kanalda da anlatmıştım.
Evet, anlatmıştım.
Şimdi tekrar etmeye gerek görmüyorum. Geçmişte de biz bunu gördük. Kur 14.50'den 19.50'ye çıktı, 22'ye çıktı, sonra 16'ya geriledi, 16'dan 44'e çıktı, 44'ten 34'e geriledi. Bunların hepsi geçmişte de yaşandı. Çiller bonoları zamanında da kur 44'ten 36'ya kadar düşmüştü, 35-36'ya kadar düşmüştü.
Hı hı.
Şimdi bunların hepsi yapılabilir ama bunların ekonomiye vereceği hasar çok ağır olur. Siz şimdi 18.50'den bugünkü kurla ithalat yaptınız, bunu satacaksınız, ham madde aldınız, bilmem ne aldınız. Siz kurları birden düşürdünüz 14.50'ye, o vatandaş ne yapacak? İflas edecek. Bu sefer içerideki üretim komple duracak. İçerideki üretim komple durduğu gibi dışarıdan ithal mallar girecek. Yani rekabet şansını kaybedeceksiniz.
Hı hı.
İhracat şansını kaybedeceksiniz. Zaten bugün aynı konu var. Türkiye bugün dış ticarette rekabetçi olma özelliğini kaybetti. İthalatımız patladı gidiyor. İhracatımız artması gerektiği kadar artmıyor.
Evet.
Ve siparişler gene Asya'ya, Afrika'ya kaymaya başladı. Bu ihracatımızın önünde çok ciddi bir engel olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla kuru düşürmeye çalışmalar için bir sebep yok. Enflasyonu düşürmeleri lazım ama enflasyonu düşürmek için de bir güçleri yok. Yani güç derken iki tane güç lazım. Biri psikolojik güç, yani öyle bir inandırıcılıkları yok. Çünkü 40 defa dediler, yapamadılar. İki, mali güçleri yok. Yani Merkez Bankası'nın kasasında para yok. Kasada no papel. Bu kadar basit.
Evet.
Dolayısıyla kuru düşürme kısmını böyle izah etmiş olayım. Ben öyle bir olasılık vermiyorum ama bunu dile getirerek ve bir takım yorumcular, ekonomistler, siyasetçiler tarafından dile getirilerek, siyasetçiler çok konuşmuyor yani iktidar partisine mensup kişiler bu konuda pek konuşmuyorlar ama bir takım işte yorumcu, ekonomist, yazarları konuşturuyorlar. Halkı korkutup halkın dövize yönelmesini engellemeye çalışıyorlar. Bu bir psikolojik operasyon, çok net bir şey. O yüzden ben bunu çok ciddiye almıyorum. Altındaki düşüş zaten dolardaki düşüşe bağlı olarak meydana gelebilecek bir şeydir. Çünkü ons altın fiyatlarını etkilemesi mümkün değil. Şimdi gelelim buradaki zurnanın zırt dediği nokta konut meselesi.
Evet.
Konutta balon var mı yok mu? Şimdi birçok yorumcu benim aksine konutta balon olduğunu iddia ediyor. Ben buna katılmıyorum. Şimdi kira fiyatlarına göre konut fiyatları hesap edilmez. Konut fiyatlarına göre kira fiyatları hesap edilir ve Türkiye'de çok uzun yıllardır kiralar konutlara yetişemiyor.
Hı hı.
Yani 35-40 ay yılda konut kendini amorti ediyor. Bu konut fiyatlarının yüksekliğini değil, kiraların düşüklüğünü gösterir. Kiralar niye düşük? Gelirler çok düşük olduğu için. Şimdi kim konut kiralar? Parası olan adam zaten gider konut alır. Kiralamaz. Kim konut kiralar? Düşük gelirli, sabit gelirli kesim kiralar. Onların da gücü yetmediği için, kira veremedikleri için kiralar bu kadar düşük. Yoksa olması gereken kira konut fiyatlarına göre bunun 1,5-2 misli. Zaten lüks konutlarda onu görüyorsunuz.
Ama çok yükseldi zaten bütün kiralar da, evet, yani 5.000 liradan aşağıya neredeyse <unintelligible>
Ebru, kiralar enflasyona paralel olarak yükseliyor.
Evet. Aynen.
Konut fiyatları da enflasyona paralel olarak yükseliyor. Yani siz enflasyonu TÜİK'i ciddiye alır da %80 falan diye düşünürseniz tabii ki pahalandı. Gelirler TÜİK'i ciddiye aldığı için artmıyor ama gelirler dışındaki her şey sadece konut fiyatları ya domates fiyatları, simit fiyatı, hıyar fiyatı hepsi yükseliyor.
Evet, doğru, haklısınız.
Yani sadece kira pahalı değil, domates de pahalı. Bu kış daha da pahalı olacak. Bunun sebebi enflasyon. Dolayısıyla konut fiyatının düşmesi için hiçbir mantıki gerekçe yoktur. Aynı şeyi ikinci el araba için de söylüyorum. İkinci el arabada küçük bir şey var. Bu işte pandeminin yarattığı koşullardan dolayı çip krizi vesaire yeni araba yoktu. O yüzden
Bir de ÖTV kaldırılacak falan cümlelerinden sonra da galiba.
ya ÖTV'yi kaldırırsan o başka bir şey. Yani bir malın fiyatını etkileyen, şişiren bir şeyi kaldırırsan ama onu kaldırmaları da mümkün değil.
İşlerde.
Para yok. Ebru, para yok. Yani bütçede para yok. Bütçede para olmadan nasıl bunları yapacaksınız? Yani öyle bir imkanları yok. O yüzden ben Serdar Bey'in yorumlarına katılmıyorum.
Evet, peki.
Zaman kime haklı çıkaracak göreceğiz.
Evet, göreceğiz. Bütün videolar zaten orada duruyor.
Bak YouTube ben hep onu dedim, YouTube er meydanı.
Bakalım. Evet.
Birkaç kişi izledi onu gösteriyor. İki, dediğin orada kayıtlı.
Evet, kesinlikle öyle.
Tamam mı?
Peki,
Döner adama gösterirler.
evet. Çok teşekkür ediyorum. Yarın görüşmek üzere diyorum o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakal, görüşmek üzere.